Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, konuşmayacak mıyız?
Konuşacağız.
Kaçıncı bu?
Üçüncü.
Bardak çekme oyunun üçüncüsüyle karşınızdayız.
Üçüncü part. Evet.
Şimdi hem oyun oynayacağız hem sohbet edeceğiz. Yaklaşık bir shorts video haricinde e, uzun videolarımızın sekiz aydır çekmiyorduk.
Sekiz aydır.
E, bu bardakla başlayalım dedik, bardak oyunuyla hem de sohbet edelim, niye çekmediğimizi anlatalım arkadaşlar.
Hem sizle sohbet edeceğiz hem de oyun oynayacağız.
Önce bir oyun oynayalım, arada ufak ufak konuşalım.
Evet.
Başlıyoruz. bir, iki, üç. Bekle ben.
<laughs>
Başladık. Oo. Tuvalet kağıtları iyiymiş. Kokmuyor. İkimiz de kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık.
Kim önce bitirirse.
Ha, ben bitirdim. Oh, bir de videomu çekebiliriz.
<laughs> Şimdi bunu yine açalım.
Hmm. Evet arkadaşlar, sekiz aydır video çekmiyoruz. Neden çekmiyoruz? Okul.
Arkadaşlar bir de bu oyunun kuralı kazanınca bir yudum içmek.
Biraz daha iler. Tamam, biraz daha. Biraz daha. Tamam. Oy. Evet, sekiz aydır en son videomuz Gürcistan'da, Gürcistan videomuzdu. Vlog çekmiştik.
Evet. Evet.
Aslında çok açık söyleyeyim, çok izlenmedi. Zaten görmüşsünüzdür.
Aynen.
Ondan sonra biz e, bayram tatilinde, Ramazan bayram tatilinde Gürcistan'a gittik. E, neydi? Makedonya'ya gittik.
Evet.
Arnavutluk, Makedonya, Kosova gezimiz oldu. Tabii e, Gürcistan izlenmediği için de video çekmek istemedik.
Evet. Bu bardak çekme oyunumuzun ikinci partı çok izlendiği için biz yine çekmek istedik.
Biraz, evet, bu izleniyor, seviliyor. Hatta şimdi inşallah daha da çok izlersiniz. Çok da mutlu oluruz. Yeni bir başlangıç yapmış olduk tekrar. İşte okul hayatı, iş hayatı çekemedik. Gezi, geziden geldik, bayram telaşları. Ondan sonra işte yaz tatili, denizler vesaire. Fırsat olmadı açıkçası. Aslında çok istedik çekme ama biraz da böyle hani izlenmeyince aslında çok ne bileyim yani izleniyor da bizim istediğimiz boyutlara gelmedi.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Ben yine içeceğim. Fanta içeceğim. Fanta, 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 fanta. Fanta, reklam yok, reklam yok. Sarı içeceğiz. İkimiz de aynı anda geldik.
Woo, ben kazandım.
Hayır, ikimiz de aynı anda bak, eşit. Eşit. Ha, nasıl?
Hayır.
Hayır, eşit.
Bak senin elin buraya geliyor bak.
Hayır, bak, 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 bak.
Bak ben içiyorum.
Yani ben de içeyim. Ben de içebilir miyim?
<laughs> İç.
Hı. Reklam yok, reklam yok.
Evet.
Getir babacığım.
Biraz daha. Biraz daha getirir misin? Heh, tamam.
Bir, iki, üç, başla.
Hayır. üç, iki, bir. Başla. <laughs> Arkadaşlar niye Gürcistan videomuz izlenmedi ya? Ya merak etmiyor musunuz Gürcistan'ı?
Ben!
Ben kazandım, bakar mısın? üç yok.
Ya. En sonunda kim en çok kazanırsa o Fanta'nın hepsini içiyor.
Kaç oldu? Ben üç, üç, bir. üç, bir. iki, bir.
Ne alaka ya?
Tabii üç kere yaptık. üç, bir.
iki bir. Ay.
Tamam. Tamam iki bir. Tamam iki bir.
Pardon, ne iki bir ya?
Evet. üç tane oyun oynadık zaten. iki ben aldım. Bir sen aldın.
Tamam hadi başla. bir, iki, üç başla.
bir, iki, üç. Oo.
Ben iki iki.
Bir yudum da ben içebilir miyim?
Hayır.
İçeyim ben.
Hayır.
İçeyim mi? Çok yandım.
Hayır.
İçeyim be.
<laughs> Oyunu kazanırsa en son hepsini içersin.
Tamam, bir tane kopartalım.
Evet.
Kenara atalım.
Benim bu buraya kadar.
Kopart.
Burada kopar.
Ver.
Buraya atıyoruz biz çöplerimizi.
Arkadaşlar niye Gürcistan videomuz izlenmedi?
En son onu diyorum.
Aslında biz Gürcistan'da çok eğlendik ve tavsiye ederiz herkese de. Gerçekten fiyatlar çok ucuz.
Evet, lütfen izleyin videomuzu.
Ee, Elino heykeli çok eğlenceli, yani çok güzel, keyifli seyretmesi. Güllü pıt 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 görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur.
Gürcistan videomuzu Gürcistan videomuzu hem izleyin hem beğenmeyi unutmayın.
Evet, like atarsanız çok seviniriz ve kesinlikle izleyin ve gidin. İmkanınız varsa muhakkak gidin. Hem uygun fiyatlara uygun dediğim gibi hem de şey eğlenceli bir yer. Biz yılbaşına da yılbaşı gecesi çok eğlenceliydi. Avrupa Meydanı'nda bayağı bir eğlendik.
Yılbaşı gecesi gidin mutlaka.
Ondan sonra evet mutlaka.
Mutlaka yılbaşında gidin.
<laughs> Ondan sonra e, Makedonya gezimiz oldu. O da Ramazan'a denk geldi.
Makedonya, Arnavutluk.
Ramazan bayramına. Makedonya, Arnavutluk, Kosova üçlüsünü gezdik.
Evet.
Orada da çok güzeldi. E, tam böyle mevsiminde gittik. Bahar, yani bahar aylarında çok eğlenceli oluyor.
Bir de Gürcistan bir de şey olduğu için
Ne olduğu için.
<laughs>
Üsküp, Gürcistan'ın Üsküp şehri, e, Ohrid şehri çok güzel. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederiz. Fiyatları gerçekten oranında uygun ve yani Türkiye'de bir haftalık tatil yapacağınıza o paraları verip üç tane ülke, dört tane ülke gezebilirsiniz ve çok daha uygun fiyatlarda gezebilirsiniz ve çok da eğlenirsiniz. Hem ülke görmüş olursunuz hem eğlenceli yerleri gezersiniz.
Gürcis, Gürcistan yani yurt dışı olduğu için uçakla gidiliyor.
Hayır, Gürcistan'a biz uçakla gittik. Gürcistan otobüsle gittik ama Makedonya'ya uçakla gitmek zorundaydık.
Evet.
Çünkü Bulgaristan üzerinden otobüse girseniz vize isteyecekler.
Ve pasaportun, pasaportunuz varsa mutlaka gitmelisiniz.
Vize maalesef sorun. Pasaport gerekiyor. Evet, pasaportumuz olması gerekiyor. Ama Gürcistan'da hem pasaport hem kimlik kartı geçiyor.
Ya pasaport yoksa kimlik de oluyor.
Hayır. O sadece Gürcistan'da geçiyor kimlik. Diğer ülkelerde Kıbrıs hariç kimlikle geçemiyorsunuz. Bir de Azerbaycan sanırım kimlikle geçiyor.
Vize aldım.
Başlayalım mı? bir, iki, üç.
Başlayalım.
Ben kazandım.
Ben.
Ne oldu ben, ben, ben bakar mısın? Nasıl ben? Nasıl ben? Bak çapraz.
Baba. Bak onu çekmeyeceğiz. Bak bunu böyle bunu böyle çektirmeyeceğiz.
Aa, olmaz. Ben kazandım içer.
Buraya değmek zorunda. Buraya değmek zorunda. Ben değdirdim.
Mızıkçılık yapma.
Ya baba.
Ama baba baba yok, ben sıfırına getirdim. Hadi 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 hadi. Kandırıkçı seni.
Dur, dur, dur. Of, hiçbirimiz kopmuyor ya.
Nasıl yani?
Hiçbirimizin kopmuyor.
Sağlammış kağıtlar.
Bu sefer kopacak. Ben eminim.
Dikkat et.
Dur.
Top.
Hadi. Bir, iki, üç, başla.
bir, iki, üç. Ha, anladım anladım anladım. Tamam. Döktü. Dökülünce olmaz, sayılmaz.
Hayır sayılıyor, sen de döktün. Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ya baba.
İyi hadi o zaman.
<laughs> Ya mızıkçılık yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Mızı mızıkçılık mızıkçılık yapıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mızıkçılık yapıyorum.
Sen mızıkçılık yapıyorsun baba.
Mızıkçıkçıklık yapıyorum ben arkadaşlar.
<laughs> Mızıkçılık yapıyor.
Görüyorsunuz. Hadi son oyun.
Hayır. Son oyun olmasın ya.
Sabaha kadar oynayalım istersen.
Biraz daha oynayalım. <laughs> Hemen şunu şu.
Biraz daha ileri alıyorsun. Bak yalnız hep, hep mızıkçılık yapıyorsun ha.
<laughs>
Evet, bu güzel bir oyun arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Böyle e, ailede hani çok daha kişiler olup da daha kalabalık da yapabilirsiniz.
Baba.
Değil mi? Daha kalabalık da güzel olur. bir, iki, üç. Aa, ooo. Ben tamam, pes ettim arkadaşlar. Duru kazandı.
Koptu ki. Kazandım artık yani.
Tamam, bu son oyunda. Sen kazandın değil mi oyunu? Kaç oldu?
Son, son oyun olmasın.
Tamam, son olmasın. Son bir oyun daha olsun. Bitsin. Arkadaşlar sıkmayalım sizi. Bunu daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi kalabalıklarla.
Evet.
Ya da kendiniz böyle iki üç kişi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Şurayı da siler misin? Hop.
Şunu da kopalım.
Fiyatlardan da bahsedelim. Hem Gürcistan hem e, Makedonya, Arnavutluk, Kosova'da gerçekten fiyatlar Türkiye'ye göre çok uygun. Ee,
Baba bak ben senden ileri alıyorum. Hadi bakalım şimdi kim kazanacak.
örneğin e, yiyecekler hem bir porsiyon, yani gelen porsiyon e, iki porsiyona yakın, çok fazla geliyor. Hem fiyat olarak Türkiye'nin bir porsiyon fiyatıyla e, arada gerçekten fark var. Yani yüzde altmış yedi, e, yok yüzde kırk falan daha ucuz ve gerçekten lezzetli yemekleri var.
Kesinlikle tavsiye ederim yurt dışına arkadaşlar. Buralarda Türkiye'de gerçekten fiyatları uçurdular. Biraz e, çeki düzen vermeleri gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Ve e, kesinlikle ve kesinlikle tekrar tavsiye ediyorum. Gidin hem e, ülke görmüş olursunuz hem kültür, medeniyet görmüş olursunuz.
Gitmeyi unutmayın.
Yani medeniyet demeyelim de kültür görmüş olursunuz. E, farklı insanlarla tanışmış olursunuz. Zamanınızı böyle güzellikle geçirmiş olursunuz derim.
Mesela bir porsiyonluk şey söylüyorsun, onlar iki porsiyon gibi getiriyorlar.
Gibi getiriyor neredeyse. Yani böyle tabaklar neredeyse silme oluyor.
Evet. Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi ben peçetemi babamdan ileri aldım. Hangimiz önce bitirirse bu oyun onun hakkı. Hadi.
Tamam, bu son oyun.
Tamam.
Bunu kazanan içiyor.
Bütün fan, bu fantayı içiyor.
Tamam.
Kendi fantasını içiyor. bir, iki, üç başla.
Bir, iki, üç. Sen başlamış oldun önce ama. Gene geçti beni ya. Beni gene geçti arkadaşlar.
Yes!
İçebilir miyim? İçeyim ya. İçeyim ya.
Hayır.
İçeyim, içeyim, içeyim. Hadi, hadi.
Hayır, mızıkçılık, mızıkçılık.
Yandım, yandım. Ağzım kurudu.
Mızıkçılık olmaz.
Tamam, sen iç o zaman. Tamam, bitti. Bitti oyunumuz arkadaşlar. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Sohbet edelim şimdi.
Tamam mı? Hem sohbet ediyoruz zaten. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Abone olmadıysanız da abone olun. Ne olursunuz.
Gürcistan videomuza abone olun.
Gürcistan videomuza bakın. Ha biz orada videoyu aslında şey e, tam böyle rehber havasında falan çekmedik. Spontane gelişti. İşte rehberimiz anlattı bazı şeyleri. Biz çektik. Hani ben böyle çok e, e, hani <laughs> söyle.
Gürcistan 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 videomuza yorumlarınızı bekliyoruz. Nasıl?
Evet, yorumlarınızı da bekliyoruz. Like'ınızı da bekliyoruz.
Nasıl yani böyle?
Abonenizi de bekliyoruz. Hani ben aslında biraz şeyim, böyle çok anlatasım, yani çok aslında bilgili çünkü ben de yeni görüyorum. Aslında birçok kültürleriyle ilgili bilgilerim var ama işte o an aklıma gelmiyor. İşte rehber anlatıyor, biz unutuyoruz.
Anlamadığın, anlamadığınız bir şey varsa bize yorumlarda yazabilirsiniz. Biz hemen cevap veririz.
Yani Gürcistan hakkında, Makedonya hakkında bilgi de verebiliriz. Yorumlardan bilgi alabilirsiniz.
Evet.
Gerçi bununla ilgili birçok videolar var ama hani daha farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Bilmiyorum, aklınıza gelen bir şey olursa belki videolarda görmemişsinizdir. Yardımcı olabiliriz. Ama inanın e, gitmenizi kesinlikle çok isterim. Eğlenceli güzel yerler. Mesela Üsküp çok değişik bir yer. Heykellerle dolu. Bir sürü heykelleri var. Ohrid güzel bir şehir.
Aynen.
Küçük bir kasaba gibi böyle yani şeyin, Makedonya'nın bir ili ama şey böyle hani bizim Mudanya gibi, Bursa'nın Mudanya'sı gibi diyelim.
İyi.
Fakat çok eğlenceli yani keyifli, çok kısa, yani kalabalık değil, sakin değil, orta halli. Mesela Ohrid Meydanı'nda
Bence Erdek'e de gitsinler.
Erdek'i zaten biliyordur arkadaşlarım çok.
Aynen.
Ohrid Meydanı'nda ee, dur. Bir tam böyle meydanı var Ohrid'in. Ee, büyük bir ağaç var hatta. Onun yanında bir tane çay bahçesi var. Orada hatta Denizli mi, Aydın'ın bir arkadaşımız vardı. Türk.
Evet.
Orada yerleşmiş. Çay ocağı, çay bahçesi gibi bir yer açmış. Çayı müthiş. Yani hakikaten şu an hala bak yıl, ay, aylar geçti tadı damağımda. Müthiş, gerçekten çayı güzeldi ve çok cana yakın bir arkadaş. Orada yardımcı oldu. Hani sohbet ettik falan. Ee,
Hatta biz arkadaşımıza söylemiştik. O söyledikten hemen ertesi gün sonra o da gitmiş.
evet, bizim bir arkadaşımız buradan e, Ohrid gezisinde oraya uğradı. Çayını da çok beğendi. O da herkese arkadaşlarına tavsiye ediyor. Gerçekten giderseniz e, muhakkak orayı, hatta bize yorumlarınızda da sorabilirsiniz.
Bu arada Erdek'e Erdek'e gitmeyenler için yine gidin diyelim.
Erdek, evet biz geldik işte yaz tatili başladı. Bir e, Didim, bir hafta Didim'de kaldık.
Didim Erdek.
Ondan sonra geldik Erdek'te falan kaldık ama Erdek zaten hani bize Bursa'yız, Bursa'dayız.
Evet.
Bursa'dan yakın. Hemen hemen iki haftada bir e, otelde kaldık.
Erdek'in kumu, Erdek'in denizi çok güzel ve kumu gece sahilde kazmak için, kuyu yapmak için hiç taş yok. Ben babamla bir kere orada kuyuya yaptım.
Beni kuyuya gömecekti gece. <laughs> Erdek de güzel bir yer. Zaten biliyorsunuz bütün, bütün yani birçok şey, şey arkadaşımız biliyordu.
Evet.
Konuşamadım. Konuşamadım. Ondan sonra yani böyle güzel eğlenceli günler geçiriyoruz. İşte video çekmek için fırsatımız olmuyor. Ee, ben istiyorum, Duru istemiyor. Duru istiyor, ben istemiyorum. Müsait olmuyoruz, bir şey oluyor.
Hadi bir tur daha çekelim.
Bir tur daha çekmeyelim babacığım. Artık so- şey, video uzadı, insanları sıkmıyor arkadaşlarımız.
Çekelim. Ya uzasın ya. Çok izlenir.
Ama sen kazandın yani. Yenilen, yenilen yok, o farklıydı, pardon. Tamam, kazandın yani.
Ama bu sefer daha hızlı olalım ve dökmeye çalışalım.
Ya döktük yani yeterince. İçsene, niye içmedin?
İçiyorum.
Aa.
Aralarda içiyorum ben. Bir anda lak diye mi içiyorum?
Son, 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 son.
Son, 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 son. Ben yine peçetemi ileri alıyorum.
Son, son, son.
Ya da aynı hizaya.
Aynı hizaya getir. Video çekmeyi de özlemişik arkadaşlar. sekiz ay uzun bir zaman oldu.
Hı hı.
Bize YouTube bakalım ne yapacak.
Ya!
Daha başlamadık, pardon.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Sohbete daldım. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Evet, Duru hızlı bu konuda ya. Ne yapayım ya?
Yavaş olmam lazım.
Hah, koptu zaten benimki, kazanan sen oldun.
No.
Bravo, içebilirsin.
Sen içemezsin.
Evet arkadaşlar, gerçekten video çekmeyi özlemişik. Sizleri özlemişik. Umarım beğenirsiniz.
Beğenmezseniz çok üzülürüz.
Ve beğenmediğiniz bir şey,
Şimdiden like atanlara, abone olanlara teşekkür ediyoruz.
video için beğenmediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz ve Gürcistan, Gürcistan'la Gürcistan'la ilgili olarak da anlamadığınız bir şey, bir konu varsa bize yazabilirsiniz.
Evet, beğenmediğiniz yorumları, beğenmediklerinizi, beğendiklerinizi
Ben, biz hemen cevap veririz. Bütün yorumlara babam yerine ben bakarım. Hepsine cevap veririm. Vermeye çalışıyorum.
bakar. Bakar. Evet arkadaşlar.
Bir videonun da sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like attığınız için, abone olduğunuz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmayanlar için de hemen alt tarafta basarsanız abone tuşu bitti.
Alt tarafta ücretsiz bir abone tuşu var. Ona basarsanız çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sen kapatır mısın?
Görüşmek üzere. Kapattım. Bay bay.
Bay bay.